Em dibin heta serok azad nebe, aşitî şaşitiye, heta fizîkî Rêber Apo bibe, tekoşîna me berdewam e. Em ciwan in, li qadan in, berxwedana me devam dike û her bijî serkeftin ji bo gelê Kurd re.
Azadiya Serok Apo azadiya me ye. Ku heta ew azad nebe ne aşitî çêdibe ne biratî jî çêdibe heval. Gele em kolan kolan derkevin. Kolan kolan em cadde cadde mehle mehle derkevin em ji bo azadiya xwe ji destê me çi hebe gele em canê xwe bidin, bedena xwe bidin.
Kürdistan'a ketine ye derketin tine. Civak bi gel em bi giş bi dil dixwazin serok azad be. Heta serok azad nabe aşitî şaşitiye. Her bijî.
Ee, Apo'nun özgürlüğü için elimizden geleni yapacağız. İrademiz sonuna kadar savunacağız.
Yani ez vê bêjim berî da devleta Tirkiye aştiyeke bixwaze ji berê her tiştî serokê me azad bibe. Heta serok azad nebe ciwan re nerastin. Ciwan fedayê serok Apo ne.
Heta Rêber Apo azad nebe em ê li vêr bin.
Biz burada Önder Apo'nun özgürlüğü için buradayız. Önder Apo'nun özgürlüğü demek Kürdistan'ın özgürlüğü demektir. Çünkü her e, bu halkın bir önderi var. Bu Önder Apo İmralı'da tecrit altındayken bu barış sağlanamaz. Çünkü barışın mimarı Önder Apo'dur.
Ee, önderliğin özgürlüğü için e, bir adım atıldı. Ee, Türk devletinden de bir adım atılması gerekiyor. Bu yönden e, bir şey yapılması gerekiyor. Biz de bunun için çabalıyoruz, bunun için direnç gösteriyoruz. Ee, olacak inşallah. Serkeftin yameye.
Yani bundan uzun zamandır önderlik için mücadele ediyoruz. Etmeye devam edeceğiz önderliğin özgür kalması için. Ee, işte görüyorsunuz, çabalıyoruz. Git, devam edeceğiz bu yolda. Önderliğin yolunda devam edeceğiz biz.
Kürtlerin bir arada olduğunu bir kez daha göstermesi gerekiyor. Önderlik bizim için savaşıyor, biz önderliğimiz için savaşıyoruz.
Barış için yürüyoruz ve barışın konuşulduğu iddia ediliyor. Ee, bir tutsaklık söz konusu, yüzyıllardır bir tecrit söz konusu. Tecrit varken barış ne kadar samimi konuşulabilir? Ne kadar samimi bir şekilde barış konuşuyorlar bizimle. Öncelikle bunları e, anlamamız gerekiyor, bunları bilmemiz gerekiyor. Gençlik ve genç kadın da durumun farkında, bunun bilinciyle yürüyoruz. E, alanlardan da hiçbir zaman çekilmeyeceğiz. Barış talep edene kadar, gerçek barışı talep edene kadar alanlardayız.